Salmayacaklar gibi ha. Ve Penta. Selamlar arkadaşlar, ben Şerif. Bugün aramda Malphite oynuyoruz. Şöyle bir bakalım ne alalım. AP'ye gideceğim. Ha, bu arada arkadaşlar bayramın ilk günü çekiyorum. Bayramınızı kutlarım. Enişten dileklerle şeker gibi bayram geçmesini dilerim hepiniz için. Hadi geçelim koridorumuza. AP kasacağım arkadaşlar bu oyunda. İnşallah iyi oyun çıkartırım. Bu videoyu paylaşırım. Belki bu akşam bayramın ilk günü bugün. Belki bu akşam paylaşırım. Belki ikinci gün paylaşırım. Şu şey sohbeti kapatayım. Neredeydi bu ya? Zaman açık kalsın da sohbeti kapatalım. Tamamdır. Bir önceki oyunda vatandaşın bir cayır cayır sövdü. O yüzden kapatayım dedim. Dengesizin biri çıkar. Kendisi de oynamasını bilmiyor ama adamı sövdü. Onu anlamadım. Ben zaten niye küfür edersin onu da anlamıyorum ya. Her neyse arkadaşlar. İnşallah bayramınız güzel geçiyordur. Tabii içimiz buruk Filistin'de olanlardan dolayı ama her sene İsrail'in yaptığı, yani her sene her Ramazan'da İsrail'in yaptığı bir şey bu. Sadece ülkemiz yani Müslüman halkı olarak biz sahip çıkıyoruz İsrail'e. Diğer Müslüman halklarından, sözde Araplardan hiçbir ses soluk çıkmıyor. Her neyse siyasete girmeye gerek yok. Oyunumuza bakalım biz arkadaşlar. Alistar gibi bir boğamız var. Şöyle kayda baktım. Kayıt alıyor mu? Bazen ses kaydını unutuyorum. Bazen video kaydını unutuyorum. Farklı farklı uygulamalardan alıyorum ses ve video kayıtlarını. İlk kill'imi aldım. Çok güzel gidiyoruz. 6-0. Biz bunları tokatlarız ya. Güzel aldı. Aramı çok seviyorum ben ya. Ya sihirdar oynarım ama aramı nedense daha çok seviyorum. Bu aksiyon var. Gelelim kardeş. Sana al hocanı. Biz de nasiplenelim senden.
O karşı takımda Leona kardeşimiz girdi aramıza. Aldım onu. Ultim geldi. Şu candan faydalanalım. Şurada biri var mı? Var. Telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Kim acaba? O arkadaş arıyor. Dur. Şuna şey yazayım da oyundayım yazayım. Efendim kanki. Aha ulan ulti attım senin yüzünden. Bayram seninle mübarek olsun kardeşim. Video çekiyordum. Videonun üstüne uğradım. Şu sesi kapat, yere kapatmayın. İyi tamam kanki. Videodan sonra görüşürüz. İyi bayramlar sana da. Tamam. Sağ ol, hadi görüşürüz. Hadi bay. Telefona bakarken, daha doğrusu telefonla konuşurken yanlışlıkla ulti attım. Olsun. Sıkıntı değil. Ben ne ultiler gördüm ya bu oyunda. Çok güzel. Şu kardeşimizi alalım. Alamadık. Tamam. Geri döneyim. Bedenimiz bitti. Hop, gel sen şöyle. Şöyle seni alalım ama alamadım ben. Ben öldüm sanki. Evet öldüm. Geliyorum beyler. Bekleyin. Bekleyin. Aha öldü. Aa, güzel kurtuldu bizim bu. Ultiyle kurtuldu da bu sefer kurtulamadı. Sen misin? Sen değilsin. Cana gittin. Gel buraya. Kaçamaz. Hadi be. Yone kardeşimiz döktürüyor. Yone 5'te 5 yapar ya. O oyunda pentası olan Yone. Hop. Tamam. Gel buraya. Hoppa.
Ya, aa, kaçtı. Kaçtı. Yine biri daha arıyor. Hop. Olası dolandırıcılıkmış. Kaç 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 kaç. Yone, helal olsun Yone'ne. Hadi be. Şuraya ulti sallayayım.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
3'te 3. Var orada.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Evet. 3'te 3 aldım. Ya buraya. Sen gel buraya. 4'te 4. Salın pentamı. Yone alacak dedim, ben alacağım inşallah. Salmayacaklar gibi ha. Ve penta.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Teşekkürler çocuklar. Adamsınız. Ben artık kuleye ölebilirim ya. Diyecektim de adamlar geldi. Nerede lan bu? Kaybolma fazla. Gel böyle. Hadi be, tutmadık artık. Tutsaydı ölmeye girecektim işte ben. Yone kardeş, senden ne penta bekliyoruz ha? Hop. Şunu çıkartalım aradan da. Çok güzel. Oha geldi. Nar kardeşimiz. Oo. Ulan kaçamıyorum. Şunu alalım. Tamamdır. Al kardeş onu, sen uzaktan alırsın. Çok güzel. Kuleye vurun lan siz, ben minyonları alırım. Geldiler. Tamam, kuleyi aldık. Aslında ben ölsem iyi olur ya. Kim ölsem acaba? Leona'yı ölsem o da olur ama bilmiyorum kim ölsem. Yani kim keserse kessin. Şöyle Leona'ya girelim bir. Narda kaldık olsun. Geldim beyler. Ben şurada durayım. Kuleye yaklaşırlarsa alırız. Böyle kardeş zorlama.
Niye kovalıyorsun ki adamları ya? Hop şuna vuralım. Çok da güzel vurduk ha. Mükemmel vurduk. Aha, var orta gibi. Evet arkadaşlar. Vur kardeşim onu. Vur. Oraya ulti sallayacağım. Aldınız onu. Ölmesi lazım lan onun. Aa ölmedi. Hadi be. Şöyle. Hadi. Çok güzel kaçtı adam. Oynuyor çocuk karakteri ya. İyi bakalım şimdi. Şov yapalım da. Aha. Vurdu bana. Vurdu bana, vurdu bana. Şurayı açalım. Ben öleyim sonra. Çok güzel vuruyor ya adam. Hasarı 188. Kanki öldün sanki. Bir kişiyi aldım. Ölürsem ya şundadır ya bunda. Şu arkadakidir. Hadi be. Hop. Tamam öldürdük onu. Açalım şunu beyler, açalım. Kule alsak çok iyi olur. Şuna vurayım. Psikopat ya. Öldü. Kaç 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 geliyorlar. Can alın. Can alın. Şunu aldık. Süper. Oraya var ya ulti. Hadi be. Öldük. Öldük ama 2'de 2 yapıp ölmem lazım orada ya. İlkler gitmiş, geldik buraya beyler. Oo güzel. Gönder onu kanki. Ben de vurayım ona. Kaç kere. Aa, sen öldün. Ölmeden önce bir kişi al bari. Aa yine ben failledim ya. Oo, beni sıkıştırdılar buraya. Öldüm. Orada 2'de 2'm var ya. Yapma be kanki. Ben öldürecektim onu ya.
Şuradan bekleyin. Gelecek onlar. Ben öleceğim. Tek ölmeyeyim bari. Hop. Şuradan kaçabilirsem çok güzel olur. Sıçrayla kaçtım sanki. Kaçtım. Hiçbir şey yapamazlar. Sanki al onları. Vur ona. Vurdum ona. Hadi. Aa, vuramamışım. Ulan benim kaya giderken adam öldü be. Şunu alalım. Çok güzel. Bitirelim ya oyunu. Bitirelim, bitirelim. Bitirecek zaten bizim çocuklar. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Tekrar hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.